Hayır, söylemem.
Hadi erkekler olarak sen söyle mesela. İlk neresine bakarsın Yusufcan?
<laughs>
Ben mi?
Evet. Samimi ol.
A bakarım. Direkt böyle a**ın ortasına bakarım. Memelerine
Yüzüne.
Kanka bak yemin ediyorum sana.
<chuckles>
Benim için önemli olan ten rengi. Beyaz ten, eğer beyaz tense ondan sonra götüne memesine bakmaya başlarım.
Öyle mi olmuş kanka?
Basardım.
Esmer gösterebilirsin bana. Esmer dikkatimi çekmiyor. Ne yapabilirim? Özür dilerim esmerlerden hoşlaşmadığım için. Benim beyaz ten fetişim var abi.
Basar mıydın Yusufcan?
Beyaz tenden sonra.
Basardım.
Kime?
Lan <laughs>
Marvel, Marvel evreninde istediğin kahraman.
<laughs>
Pardon beyler. Soruyu çok yanlış anladım. Özür dilerim. Okuyorum hemen ekrandakini ben. Marvel evreninde istediğin kahraman olacaksın. Ama gerçek dünyaya bir daha dönemeyeceksin.
ırkçı.
Kanka yok basmazdım ya. Ben daha güncel sorumluluklarımı, işlerimi yapamıyorum amına.
Ben daha Tayyip'i yenemedim amına koyayım.
Şimdi dört tane proje var web sitesi, onları bitiremem. Şimdi dünyayı mı kurtaracağım amına koyayım?
Irkçıyım demiyor da beyaz ten fetişim var diyor.
Abi ırkçı başka bir şey.
<laughs> Bilmiyorum kim var.
Ben ben de
İstediğin her şeye dönüşeceksin.
Her şeye dönüşebileceksin ama kendi bedenine asla geri dönemeyeceksin.
Helal.
Bak. Tuncay abiden mükemmel bir soru gelmiş. Marvel evreninde istediğin karakter olacaksın diyor. Marvel evreninde bembeyaz bir kadınla birlikte olan bir adam da olabilirsin diyor.
Abi ben normal gündelik yaşantımda da bembeyaz bir kadınla birlikte olabilecek bir adamım.
kırk sekiz yaşında mı bulacağım? Oha amına koyayım.
Hayat bitti. Hayat bitti.
<laughs> Bitti amına koyayım.
Asla bulamıyorum. Benimkine bak oğlum. <chuckles>
Seninki kaç? Asla.
Başak.
Yengeç on ikide on ikide benle mi tanıştın? Bu bir işaret mi yoksa? Bu bir işaret miydi yoksa?
Abi
Bugün çocukların
Aa, Halil geldi. Evde beleş pizza pizza yaptım.
Oğlum
canı pizza pizza
bu ne, bir tanesini duplicate etmişler.
Evet.
Duplamışlar amına koyayım.
çekti. Kardeşim Ayşe telefonu aldı ve dışarıdan pizza pizza söyleyecekti.
Kardeşim Ayşe.
Ben de çok kızdım ve telefonu aldım.
Bu ailenin olayı şey mi kanka?
Dur Ayşe, ne yapıyorsun sen dedim.
Normal aslında sıradan bir aileler sadece
Senin
Evet.
TikTok çekiyorlar. Doğru değil mi? Hani başka herhangi bir esprisi yok bunun.
Evet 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 evet. Yok hayır.
Evet.
burada hamarat
Anladım. Tamam.
Bir de bunlar sürekli bazı kelimeleri yanlış söylüyorlar.
Teşekkürler.
Sırf yorum almak için büyük ihtimal. Ay, İşe yaradı da herkes de linçliyor Allah.
Yok ya.
bacın dururken nasıl dışarıdan söylemeyi yakıştırırsın bana diyerek hemen pizza hamurunu yoğurdum.
Yok ya.
Amır.
Hamur diyor kanka bu ama bu bilerek yanlış söylemek değil ya.
Malzemeleri doğradım. Yani arkadaşlar sizin hiç aklınız alıyor mu?
Bu bayağı kültürsüzlük değil mi ya?
Benim gibi hamarat dururken dışarıdan pizza söylemek nedir ya?
Kültür farkı.
Ben evde yapınca hem daha sağlıklı oluyor hem de beleşe gelmiş oluyor.
Ne dur. Ablam ilgi çekmek için bildiği bütün tuşlara basmış. Canım ablam.
Zaten beni bilenler bilir, ben kesinlikle dışarıdan bir şey almıyorum. Ne gerekiyorsa evde kendim yapıyorum. Neyse, lafı fazla uzatıp da kafanızı şişirmeyeceğim. Hamuru deldim, güzelce pişirdim ve sosladım.
Hamur.
Sonra bütün malzemeleri teker teker ekledim.
O testler iri iri.
Bir şey diyeyim mi?
Peki bu, bu pizzayı yer miydiniz? Can Halişko'nun kardeşine benziyor.
Yer
Allah korusun.
Tem, tertemiz
Nereden çıkarttın onu?
Yerdim.
yerim amına koyayım.
Da
Niye yemeyeyim ki?
Yerdim kanka, içine siyanür atmadıysa problem yok benim için amına koyayım.
izliyorum, çok güzel oldu. Hatta kardeşim Ayşo bile bayıldı. Dedi ki kız fasulye.
Ay şu ne amına koyayım kanka, de geç şunu, sikeceğim, sinirim bozuldu ya. Allah Allah.
Artık.
Bugün kocam dışarıdan geldi, çok
<laughs>
Hocam.
sinirlenmişti. Kapıya yumruk vurdu ve bana dedi ki lan karı al şu lehemi bana lehemli kuru fasulye yap dedi.
Ne kadar sinirsiniz? Çok sinirliyim.
Bir yıldır lehemli kuru fasulye yemiyor
Lahemli.
Kanka benim tahammülüm kalmadı bak.
diye çok sinirlenmiş kocam. Ah canım kocam benim. Şimdi hemen ona lehemli kuru fasulye yapmam lazım.
Canım kocam.
Öncelikle lehemleri kemiklerinden ayırdım. Ama kemikleri atmadım.
Ah.
Onları güzelce haşladım.
Oğlum bu böyle pişer mi ya?
Suyuyla çok güzel bir
Heh, şu an beynimi kullandım.
Bu bana bir şey söyleyebilir miyim?
pilav yaptım.
Ha.
Ben ben bu hanımefendinin gerçekten tipini merak ediyorum. Fenotipini merak ediyorum ben.
Değil mi arkadaşlar? Hamarat bir kadın nasıl da her şeyi değerlendiriyor. Neyse, kendimi fazla övmeyi sevmem.
İnanılmaz ablam. on parmağında seksen iki marifet amına koyayım. Helal olsun sana ya.
Soğanları kavur kavur kavurduktan sonra leheme salçayı koydum. Yine güzelce ne kavurup fasulyeyi döktüm.
Bu kadar hamaratsan Türkçe de öğren bir ara.
Sonra işte bildiğiniz gibi
Kuru fasulyeler ağlıyor. Kuru fasulyeler şey diyor, ben ne alaka amına koyayım.
Yemeyin anasını.
Sizce ben kime benziyorum?
Yarram.
Sizce ben kime benziyorum? Cesaret
Dememek için çok zor tutuyorum kendimi.
Yarama.
Bu mesela bak güzel olacakmış.
olanlar
Son anda bir şirk falan koşmuş böyle.
<laughs>
Allah demiş ki madem öyle seni direkt gönderiyorum demiş.
Öğrenci evinde kremalı makarna yapınca ben de böyle hamarat sanıyorum kendimi. O kolay bu arada kremalı makarna.
Bu arada, bu arada İlayda'ydı değil mi?
Evet.
İzmir'de Can bize bir makarna yaptı bak kardeşim, burada diye söylemiyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Harbiden yani benden sonra yapılan en güzel makarnaydı. Ben gerçekten tebrik ediyorum kardeşim.
Makarna.
Bir erkek için gayet yetenekli.
Bir erkek için mi? Niye sen şimdi cinsiyetçilik yaptın diyormuşsun değil mi?
Oğlum yemek yapmak kadınların işidir.
Kıvayı kullanan.
Ya,
Cinsiyetçilik yaptı lan.
sen yayında bir- şimdi gözüktün.
Alo. Kanka saçmalama, kameramı kapat. Kameramı kapat. İfşalandık amına koyayım.
Lan Furkan nereye gitti?
Çok haklı bu arada.
Edit'e bakar mısın ya amına koyayım? Erkekler biz mi futbol mu? Hadi bakalım yorumla şimdi bunda.
Kanka kadın tabii amına koyayım. Futbol ne?
Adam. Şimdi, şimdi buna bir G editi.
Oğlum gerçek erkek, maskülen bir erkek zaten kadınları seçer amına koyayım. Futbol ne kanka? yirmi iki tane erkeği izlemek mi, bir kadınla şey yapmak mı? Takılmak, eğlenmek mi?
Tuvalet kağıdını ıslatıp duvara fırlattığınızda bomba gibi patladığını biliyor muydunuz?
Oha, böyle peçeteden bomba yaptı. Haydi gelin biz de yapalım. Canlarım, gerekli malzemeler böyle.
Ya abi para kazanacaksın da böyle hallere girmezsin ama ya.
Ben ne izliyorum? Ben hayatta girmem ya.
Come out here. Come talk to me. Come on, I just want to talk. Come on, it's all right. I'm not here to hurt you. I'm here's your friend. Good.
See? It wasn't so bad, was it? Some people are really concerned about you. Afraid you might hurt yourself or somebody else. So you're gonna come with me, all right?
Ben ne izliyorum anlamıyorum ki.
<laughs>
Eskiden akım olan Çin salatasını deniyorum çünkü eskiden ben deneyememiştim
Bunlar da mı bu ablanın çocuğu?
Bu kardeşi. Kardeşi çocukları.
arkadaşlar. Hep içimde
Bak bu Halil Hatice. Bak, bak bizimki Halişko annesi farklı. Ayşe ismi. Bu, bu Hatice. Bu da onun görümcesi gibi bir şey oluyor.
kalmıştı. Ben de içimde kalmasın dedim ve denemeye karar verdim vermesine ama birinci denemede başaramadım gördüğünüz gibi. Ama olsun, Hatice ablanız asla pes etmez. Hemen tekrardan deniyorum.
Ya ablam seninle gurur duyuyorum be ablam.
Bu sefer deney başarılı
Laf sokucu sözler. Yusufcan bu, bu sana lazım olur.
Kardeşim benim böyle söze ihtiyacım var mı sence?
Şu an ben not al Yusuf, hemen not al.
Adana'da olmuş. beş şiddetinde.
Mal mısın?
Beş mi?
Ha.
Evet malım ama senin kadar ucuz değilim. Oy.
Ananı sikeyim.
yirmi derinliğinde beş şiddetinde olmuş.
Oy.
Geliyorum ben yine senden gel.
Salak mısın? Benim salak halimle senden akıllı. Oy.
Allah belanızı versin.
Sokaklar sakin, geceler karabasan. Ellerim titrer. Kim bu ben, kim bu susan?